Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayalım. Hadi geçelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Hazır verin.
Verdik abi.
Bulem sen de ver.
Ben Nita'yı seçeceğim abi.
Dur.
Hazır verdim.
Arkadaşlar ben de Crow'u seçtim. Berkay abi El Primo.
Zaten ekranda görünüyordur arkadaşlar.
Pardon. Evet arkadaşlar.
Şimdi birazdan oyuna gireceğiz.
Evet.
Girdik.
Geliyor. Başlıyor oyun arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Böyle oyunların devamı gelsin istiyorsanız Berkay abimin kanalına abone olun.
Ben öldüm abi. Evet arkadaşlar. Ben öldüm bu arada.
Şu şey de şişman şey de bir türlü kaybolmadı ya.
Kaçtım arkadaşlar.
Şu anda ben öldüm arkadaşlar. Şu anda benim ayım savaşıyordu ama şimdi ayım kayboldu.
Arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar yoruma yazsınlar.
Lütfen yazsınlar. Minecraft falan da oynayabiliriz isterseniz.
Evet arkadaşlar, siz isterseniz Among Us videosu bile çekebiliriz.
Arkadaşlar Among Us videosunu belki çekemeyiz ama çünkü küçük çocuklarınız izleyebiliyor.
Evet arkadaşlar. Evet.
Ve Among Us küçük çocuklara göre bir şey değil.
Among Us harici istediğiniz oyunları çekebiliriz arkadaşlar.
Evet, mesela yarış olabilir, araba yarışı.
Bir de PUBG harici bütün videolar olabilir arkadaşlar.
Evet çocuklar. Evet arkadaşlar, şimdi biz tıpımızı keselim. Oyuna devam edelim. Şu anda kırmızı takım alıyor. Evet arkadaşlar. Bu arada size de bir şey sorayım.
Abi en büyük.
Yorumlara hangi oyunu sevdiğinizi yazın.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi evet doğru söylüyor ama.
Biraz susun da ellerini çalışsın.
Maç bitti arkadaşlar.
Aynen, kırmızı takım kazandı. Ve bana bir şey geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar
10 elmas geldi.
ben Leon'u seçiyorum arkadaşlar.
Ben de artık şey seçeyim.
Buğlem sende savaş topu var mı?
Ben de şu anda savaş topu yok. Ama açılacak yavaş yavaş.
Tamam o zaman. O zaman
Hazır verin. Bulem sen de ver.
Tamam abi, verdim.
elmas kapmacaya devam edelim o zaman arkadaşlar.
Evet. Eymen artık susalım.
Tamam.
Tamam mı?
Hı-hı.
Sonra gene konuşuruz.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar bu arada
Diyeceğim.
Senin telefon nerede?
evet arkadaşlar devam edeceğiz. Eymen gel. Gel şuraya otur gel.
Yavaş düşeceğiniz.
Yavaş yavaş. Evet yürüyelim bakalım. Tren çarpacak.
O gidişle kupalar gidecek.
Ne?
O gidişle kupalar eksilecek diyorum.
Evet
Aynen ya. Bu neymiş?
arkadaşlar, çünkü biz Berkay abiyle bayağı çok kupa olduğumuz için adamlar da güçlü, o yüzden kaybedebiliyoruz böyle.
Ha arkadaşlar bu arada şey yapabilirsiniz böyle. Ne? Hangi oyun oynamamızı istiyorsanız onları yoruma yazın ve like atın. Allah ben öldüm. Ha. Kaybediyor sürekli ya.
Evet arkadaşlar, ben şimdi Edgar seçeceğim.
Ben de şu anda şey seçiyorum arkadaşlar.
Bulem kaç kupa kaldı senin şeye?
Şu anda benim şeyime,
Savaş topuna.
benim savaş topuma şu anda 32 kaldı. Bakabilirsin Eymen. Şimdi ben Shelly ile devam edeceğim.
Tamam.
Hazır.
Max Gym.
Ben bir tane El Primo'yu seçeyim ben. El Primo.
Bekleriz, sıkıntı yok.
Aynen bekleriz.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar maç başlıyor ve benim savaş topuma 32 şey kaldı herhalde.
Kupa.
Kupa kaldı.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakterlerini de yazın yorumlara.
Ha onu unuttuk arkadaşlar söylemeyi.
Tren ezdi.
Arkadaşlar ölüyorum.
Arkadaşlar benim en sevdiğim Brawl Stars karakteri Crow.
Eymen dikkat et.
Berkay abi senin hangi karakter?
Max.
Buğlem senin hangi karakter?
Arkadaşlar benimki tabii ki de ne olacak Amber.
Eski hesabındaki karakter. Ben öldüm abi.
Karakterler çok şey.
Güçlü. Bir de adamların şeyleri, seviyeleri de çok.
Arkadaşlar ben oyundan çıkıyorum. Abimle ikisi devam edecek. Tamam mı arkadaşlar? Ben oyundan çıktım şu anda. Telefonu da attım. Geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar. Şimdi çift hesaplaşmaya gireceğiz. Abi sen mi açabiliyor musun ben mi?
Sana davet gönderdiğim için ben açıyorum.
Tamam.
Sen şey yapamam zaten şu anda.
Tamam abi. Çıkış diyelim.
Kupaya bir bakak.
Evet arkadaşlar.
Benim kupa düşüyor.
Benim de arkadaşlar.
Şimdi Eymen'le Berkay abim çift hesaplaşmaya girecek.
Tamam. Şimdi çift hesaplaşmayı aç abi.
O açar.
Açtım. Karakterini seç.
Tamam. Hemen seçeyim.
Arkadaşlar. Ha bu arada
Arkadaşlar ben Eve'i seçtim.
Hazır ver.
Hazır verdim. Abi yine elmas kapmacaya girelim.
Saçma. Bakacağız dur. Ha. Bundan sonra şeye gireriz.
Çift hesaplaşma. Abi <clears throat> karşı takımda oyuna yeni gelen karakter var.
Yanlışlıkla oldu.
biz çok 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 saçma sorular sorduk.
Abi oyundan çıktı.
Ben son bir tane daha bir şey sorabilir miyim abi?
Ne soracaksın yine?
Arkadaşlara. Ya yine de.
Ne soracaksın sor.
Oyuna devam ediyoruz arkadaşlar.
Benim telefon kapansa bile otomatik oynuyor zaten, sıkıntı yok.
Evet. Geri başladık arkadaşlar şimdi. <clears throat> Devam ediyoruz. Arkadaşlar kaç kupa olduğunuzu da yazabilir misiniz?
Bizle oynamak istiyorsanız arkadaşlık isteğini gönderebilirsiniz. Kabul ederiz.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Kulübe de katılabilirsiniz.
Evet, kulübün adı Kral Joker arkadaşlar.
Evet.
Katılmak isteyenler
Evet.
Bu maçtan sonra belki gösteririz.
için. Evet arkadaşlar.
Ben yani şu anda oynamadığım için onlar çift hesaplaşma oynamıyor şu anda, elmas kapmacalar.
Şu anda çok güzel gidiyoruz Arda abi. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben öldüm mü?
Trene ölmezsek sıkıntı yok.
Evet.
Üf.
Adamlar aldı. Tamam.
Kim aldıysa geri çekilsin.
Ben de. Tamam. Abi Berkay abi de.
Kimde? Berkay abi, aferin.
Beni koruyun, ben geriye çekiliyorum.
Tamam.
Aynen Berkay abi sen geriye çekil. Şu anda ben onları görüyorum. Ben oyunda olmadığım için.
Son 6.
Evet.
Öldürmezseler sıkıntı yok.
Yes.
Tamam.
Tamam.
Bu maç bizde.
Çakın arkadaşlar.
Kaç kupa kazandık abi?
Çak Berkay abi.
Bakalım.
Bakacağız şimdi dur.
Aferin size, şu anda ben oynamayacağım.
8 kupa.
8 kupa aynen.
Aferin.
Bu da bir mucizedir yani, sıkıntı yok.
Bence de.
Evet. Çıkış diyelim bakalım.
Yükseltme şansı.
Evet arkadaşlar bakalım.
Eymen. Sen hangi takımlısın?
Sende ne çıktı? Altın.
Sana ne çıktı? Güç puanı.
Güç puanı. 63 güç puanı çıktı.
Abi arkadaşları kulübü göster.
Aynen. Bitti mi oyununuz Berkay abi?
Çift hesaplaşmaya gireceğiz.
Sonra ne olacak peki?
Bakacağız.
Sonra birkaç tane daha oynayın. Arkadaşlara en sonunda başka videolar gelir.
Evet. Ben kral seçiyorum arkadaşlar.
Bu arada Emoş Bey kanalında bakabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
O da benim kuzenimin kanalı.
Evet.
Belki açıklamaya linkini falan koyarsak.
Orada bir tane kız var, o da benim.
2 tane hatta.
Hatta 3 tane bir video çektik Eymen'le. Hatta izlemişsinizdir. Arda abimle çektiğimizde 853 tane görüntülenme almışsınız, vermişsiniz arkadaşlar.
Otomatik oynuyor.
Kaç kişi var Arda Berkay abi şu anda YouTube'unda?
16.
16 kişi mi var YouTube'unda şu anda?
Benim 27 kişi var. Arkadaşlar Berkay abinin kanalında 16 takipçisi var. Benim kanalımda 27 takipçim var.
27 tane varmış.
İkinci olduk.
Tekrar oyna beraber.
Görevim mi var?
Arkadaşlar
Evet, 5 savaş kazan görevi var Crow'la.
şu anda Berkay abimle Eymoş çift hesaplaşmada görevlerini bitiriyorlar.
Tamam, sıkıntı yok.
Evet. Bu arada yeni gelen karakteri gördünüz mü arkadaşlar? Yeni gelecek karakteri.
Evet, onlar görmüştür. Brawl Stars oynayanlar aşağı yoruma yazsın arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar biz şuradaki iki tane yük alıyoruz. Dynamite geldi, Mike geldi.
Söylemene gerek yok Eymen, onlar görüyor zaten.
Ben öldüm abi.
Onlar zaten görüyor. Değil mi Berkay abi? Sonra YouTube'a yayınlayınca.
Kaybettik.
Uzaktan vuranlar sıkıntı işte.
Evet.
Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı.
Aynen de sıkıntı.
Görevlerimize bakalım abi. Evet, Crow'la 5 savaş kazan görevi var. Oo.
Hank'le oynayacağım.
Daryl'la da 5 savaş kazan. İlk Daryl'ın görevini yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra Crow'unkine geçerim.
Eymen.
Efendim.
Biz bir sürü video çektik değil mi?
Evet.
Eymen'in kanalı çok büyük oldu.
Evet arkadaşlar, 62 tane video var kanalımda.
Berkay abimin kaç tane bilmiyoruz. Bu
26.
26 tane.
26'ymış. Bu 27 olacak değil mi?
Evet.
Yani güzel.
Abi bir tane daha Hank var.
Bu karakterler çok yavaş. Ben ölüyorum. Öldüm, sen de. Kaç. Öldük zaten. İyi, bu şeyde kupa kaybetmedik, iyi.
Evet. Senin karakterin yeni olduğu için kupa kaybetmedin ama benim 5 kupa <clears throat> eksildi.
Beşinci olduğumuz için fazla şey olmuyor.
Evet.
Kale. 15 rütbe. Karakterlerde 3 tanesinde 15 rütbe var. Bu
Hangilerinde?
Gale. Ondan sonra Edgar. Başka neydi vardı?
Surge'de mi?
Ayatan hangisiydi?
Nita.
Nita'da. Uzun zamandır oynamayınca insan karakterlerin adını unutuyor.
Ay. Evet.
Berkay abi dikkat et.
Ben öldüm sende. Birini alabilirsen diğerini her türlü alırsın. Çünkü seninki de yakın dövüş şeyci. Ölme.
Tamam.
İnternet şeyinde sıkıntı var, kasıyor.
Evet. Alamadım.
Şimdiye kadar onu öldürmem lazımdı.
Ben sıkıştım.
Ona dikkat et, o sıkıntılı karakter.
Evet. Bastır. O da yakından.
Ondan kurtulamıyorsun çünkü.
Evet, o da yakından vurduğu için. Bizi kim izliyor acaba arkadaşlar? Geldi abi. Ben kaçıyorum.
Bu tarafa getir, bu tarafa.
Geliyor. Ateş etme abi, o şey kalkanı varken ateş etme. Mermiler sana sıçrıyor geri.
Ben öldüm sende. Bence kaç.
Tamam.
Üçüne de vurma, kaç. Kaçabildiğin kadar.
Edgar olsa kaçarım. Ben öldüm, sen de abi. İnternet çok kasıyor. Öldük.
Ama öldük.
İnternet kasmasa belki alabilirdik. Bir tane bende de çıkış.
Bir görev daha yapıldı. Tekrar mı? Çıkış mı?
Oyun sene kadar var.
Daha bir sürü.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne oldu ya? Abi basmıyor.
Bitireceğim zaten.